Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte hava durumu videosunun karşınızdayım hava durumu videosuyla. Arkadaşlar İstanbul'da 2 gündür etkisini 2 gündür süren kar yağışı sebebiyle 2 gündür okullar tatil. Bu kar yağışı ne zamana kadar devam edeceğini ve ne kadar şiddetli olacağını bugün sizlere göstereceğim. Hemen şuradan bir tablete meteorolojiye gidiyorum. Bekleyin biraz. Yani şu anda biraz erimiş gibi kar. Biraz güneş çıktı burada. Şöyle İstanbul'u okuyayım. Bugün 6'dan itibaren yoğun kar yağışlı, 9 yoğun kar yağışlı, gece 12 yoğun, gece 3 yoğun kar yağışlı, sabah 6 yoğun kar yağışlı yarın, sabah 9 yoğun kar yağışlı, sabah 12, öğlen 12 yoğun kar yağışlı, öğlen 3 yoğun kar yağışlı, öğleden sonra 6 yoğun kar yağışlı, akşam gece 9 yoğun kar yağışlı tekrardan. Yine gece 12 yoğun kar yağışlı. Şöyle de göstereyim. Şu anda 3-4 derece. Şöyle göstereyim. Bakın. Yoğun kar yağışlı. Kar yağışının pazartesi sabaha kadar devam edeceğini görülmekte. Yarın yoğun kar yağışlı ve AKOM da bununla ilgili açıklama yapmıştı zaten birkaç saat önce. Bu gece en soğuk gece olacağını tahmin ediyorlarmış. Bakalım. Kar ne kadar yağacağını da hemen söyleyeyim sizlere. Bir saniye. Meteorolojinin uyarısını sizlere okuyayım. Başlama zamanı 20 Şubat, bitiş zamanı 24 Şubat. Perşembe günü sabah saatlerinden itibaren il genelinde görülecek kar yağışlarının cuma ve cumartesi günleri kuvvetli 10-20 santim ve yer yer yoğun 20 santim ve üzeri olmak üzere. Pazar öğle saatlerine kadar devam edeceği, buzlanma ve don olayının ise pazartesi günü sabah saatlerine kadar il genelinde etkili olması beklendiğinden ulaşımda aksamalar, buzlanma ve don olayı ile tipi şeklindeki yağışlar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir. Böyle bir açıklama yaptı. Valilik de bunun üzerine okulları iki gün tatil etti. Benim bulunduğum yerde şu anda yine İstanbul'dan çok farkı yok fakat Eyüp Sultan'da benim bulunduğum yer pazar en düşük -5, en yüksek 2 derece. Pazartesi en düşük -5, en yüksek 3 derece. Salı en düşük -5, en yüksek 5 derece, yağmurlu. Pazartesi parçalı bulutlu, pazar karlı, cumartesi yarın yani yarın yoğun kar yağışlı. Bugün de AKOM'dan uyarı gelmişti. Aynı şekilde diyorlardı yoğun kar yağışlı. Şu anda herhalde Şu anda güneş çıktı. Yani bütün karlar, yani şimdi dışarıya baksanız, yani burada baksanız benim olduğum yerde gerçekten şey olmamış gibi, kar yağmamış gibi. Şimdi bir de AKOM'un şeyini göstereyim size. İşte AKOM'un beklentisi de bu şekilde. Şimdi ben sizlere okuyacağım. 22 Şubat Cumartesi kuvvetli kar yağışlı 10-25 santim yağış miktarı. Minimum eksi 2 derece, maksimum 2 derece yarın. Pazar günü de aynı şekilde kuvvetli kar yağışlı 10-20 santim arası yağış miktarı. Minimum eksi 1 derece, maksimum 3 derece olarak. Pazartesi de parçalı bulutlu, hafif kar yağışlı 1-3 santimetre arası, yani sabah şey gibi böyle biraz az, şu kadar falan ancak kar olabilir, şu kadar. 10-20 santim diyorlar ama cumartesi sabahı için, yani bu gece en soğuk gecelerden biri olacakmış beklentiye göre. Salı günü de sabah buzlanma, yani pazartesi de okulların tatil edilme olasılığı yüzde çok bilmiyorum, %60 falan okulların tatil edilme olasılığı. Şimdi bir de benim normal tabletimin hava durumundan göstereceğim size. Şu anda hissedilen eksi 6 derece ama normal hava derecesi, hava durumu 2 derece. Bugün cumartesi ve pazar kar bekleniyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim sizlere. Bugün cumartesi ve pazar kar gösteriyor fakat biraz 7 gibi bir kar gösteriyor burada da. Sonra herhangi bir kar yok. Yarın sabah 10'da gösteriyor. O da %20. Bugün bu akşam 7'de %25 gibi olumsuz şeyler. Ben buna çok fazla inanmıyorum. Yani şeylere. Görüş mesafesi 19 kilometre tamamen açık diyor. Ben bu normal cihazların kendi uygulamalarına pek inanmıyorum. Daha çok meteorolojiden bakıyorum çünkü o yüzden. Çünkü yani bu bizim şeyin nereden ölçecek? Yani bana göre meteoroloji daha iyi geliyor. Pazartesi günü buzlanma olaylarına dikkat edin arkadaşlar. Ve yarın da mümkün oldukça dışarı çıkmayın. Yarın ve pazartesi günü. Bu akşamdan Hava Forum'da, yani reklam yapmıyorum ama Hava Forum'da Instagram'da şöyle bir şey paylaşmış. Şimdi size göstereceğim.
Altay soğukları Türkiye'ye giriş yaptı. Buna da Altay soğuğu diyor. İstanbul'da havalimanı bembeyaz oldu. Kar halayı başladı falan. İşte bunların bence daha çok bunların tahminleri doğru çıkıyor çünkü işte böyle komik, bayağı bir komik şeyler paylaşıyor. İstanbul Üsküdar'da terk edilmiş bir kardan hanımefendi görüntülenmiş şöyle. Yani gerçekten Altay soğukları giriş yaptı diyorlar. Akşam da benim bulunduğum yer Eyüp Sultan'da gerçekten o kadar çok bir kar yağdı ki bir anda yerleri tuttu. Herkes, millet dışarı çıktı sanki görmemiş gibi. Herkes kaymaya başladı. Yani ben çıkmadım ama bugün yine sabah çıktım. Gerçekten güzeldi. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.